Milas'ta yaşayan 76 yaşındaki Ahmet Şenol, 25 yıllık çabasının ardından yaşadığı evi etnografya müzesine dönüştürdü. Türkiye'nin 81 ilini gezip Anadolu'ya özgü 2000'den fazla ürünü biriktiren Şenol, bu eşi benzeri olmayan koleksiyonla kültürel mirasımızı yaşatmayı amaçlıyor. Şenol, Boğaziçi Mahallesi'ndeki evi mutfak eşyalarından tarım aletlerine, nazar boncuklarından el sanatlarına kadar her biri Türkiye'nin farklı bir köşesinden toplanmış değerli objelerle dolu. Müze ziyaretçilerine Anadolu'nun derinliklerine inen bir zaman yolculuğu sunuyor. Evin alt katında yaklaşık 140 metrekarelik bir alanda sergilenen bu eserler, ziyaretçilerin ücretsiz olarak görebileceği birer kültür hazinesi. Amacının gençlere zengin kültürel mirası tanıtmak olduğunu söyleyen Ahmet Şenol şunları söyledi.
Yaptığım emeklerin karşılığını onların beğenilerini duyunca alıyorum. Çünkü demek ki boşa yapmamışız, boşa toplamamışız bu ürünleri diyorum. Özellikle gençler geldiği zaman çok hoşuma gidiyor. Yaş almışları da hoşuma gidiyor. Onların da anılarıyla baş başa burada mırıl mırıl kendi aralarında konuştukları zaman o daha çok hoşuma gidiyor. Ama gençlerin, özellikle 12 yaştan yukarısı gençlerin mutlaka bu müzemizi gezmeleri şart.
Şenol ayrıca farklı illerde açtığı sergilerle de bu kültürel hazineleri tanıtmaya devam ediyor. Kendi imkanlarıyla yarattığı bu müze, Anadolu'nun zengin folklorik mirasını gelecek nesillere taşıma misyonunu üstlenmiş durumda.